Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft çekiyoruz. Bir de arkadaşlar harika bir mod indirdim. Ve hızlı girdim. Arkadaşlar diğer serimi, yani ilk başladığımız bölümü çok sevmişti. 8 like gelmiş. Bunun şerefine bir kere daha 5 like isteyeceğim. Ha dediğim işte bakın. Bunu böyle yaptım. Sizin için. Ana, bir dakika. Bakın işte cam modu. İndirdim, bu iskelet ne işi var burada? Zombi saldır şunu. Sen yavrum. Gördüğünüz gibi bak 11, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Helal. Ama gitmen lazım senin buradan. Gitme. O kadar full sandık dolmuş mu? Ha burada arkadaşlar bayağı çalıştım ama ben normal. Ha nasıl çıktım bakın şu hünün üstlerine basarak. Burayı bugün malzemelerimiz gördüğünüz gibi bunlar. Harika bir seri olduğunu siz de biliyorsunuz bence. Arkadaşlar şimdi taş makinelerini, yapma makinelerini hepsini böyle diziyorum. Konuşamıyorum ya. Aa, bir tanesi ekstra bende. Al bunu. Bunu da solar paneli kıralım bir tanesini. Şuraya koyarız, başka yere koyarız yani. Ver şunu. Bakın bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Tam şöyle. Ya şeye geliyor ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sistemi yapıyorum. Ben bunu ayarladım çünkü biliyordum uzun süreceğini. Şunu da en son yapayım. Heh. Oldu. Şimdi bu sınırsız bildiğiniz arkadaşlar. Dur. Durun. Şöyle. Solar paneli de alalım. Seni şöyle koyalım. Heh. 950, ha evet biraz. Bakalım isteklerce oluyor mu? Oo. Arkadaşlar yırttık yırttık. Bakın demir ağacı yaptım. Gördüğünüz gibi. Azerbaycanlı arkadaşlarımız arkadaşlar gelmiş. Çok teşekkürler. Sunucumuza da gelmişler. Hakkında kısmından gelebilirsiniz. Haritayı indirmek istiyorsanız birinci bölümden ve nasıl oynayacağımı görebilirsiniz. Ben sadece bir tane böyle hemen etraf görebilmemiz için bir tane mod, bir de şey arkadaşlar şu duvardakilere çürük et koyarsanız deri oluyor.
Azerbaycan işte arkadaşlarımız için onlar da şu an izlerler zaten yarın. Yarın izleyeceğim. Hatta derken sabah oluyor. Onlar için, onlar çok seviyormuş. Ben de seviyorum şey neydi adı. Bir türlü söyleyemedim. Ha benim arkadaş. Neyse bir dakika arkadaşlar. Azerbaycan arkadaşımız Raft Survival çok seviyorlarmış. O yüzden onlar için şey yapacağım. Raft'a başlayacağım. Bir dakika şunu yanlış koydum. Sunucuya da gelebilirsiniz. Şu odunları koyalım. Şurada birazcık biriktirdim. Bakın. Fidan bayağı çıkıyor bunlardan. Ha bir de arkadaşlar bu ne? Bu oyunda bak sadece bu ağaçlarda yani. Diğer hepsi oluyor. Bunun böyle en taş, elmas hepsini. Basıyorsun. Ayrılıyor. Geri döndüğünde gördüğünüz gibi ne oldu? Gördüğünüz gibi oldu, gördünüz mü? Bunun zaten şeylerini çevirmemize gerek yok. Hemen kendi kendine yüklüyorlar. 5 saniye sonra. Tohumu bayağı çıkıyor. Şimdi sizinle birlikte üreteceğimiz şeyler var. Arkadaşlar modda hiçbir sıkıntı yok. Sadece bazı şey craftlar belki gözükmeyebiliyor. Adlarını yazmanız lazım. Ben mod bozuk sandım. Değil. Merak etmeyin. Şunu at. Şunu atalım. Ha bir de dövüştüm ki iskeletler çok doğuyor. Bakın. Bu çıktı. Aha yün çıktı. Güzel. Aa, bir tane demir. Yeni set çıktı yine. Giyelim bu seti. Kasklar, kaskı birleştirelim. İşte arkadaşlar harika tabancalar var bunda. Bakın şimdi. İzleyin. Bakın. Işınlıyor. Işınlamıyor, böyle uçuruyor sizi. Burası kapalı alan olduğu için fazla işe yarar mı? Yarar. Bunun başka modlu şeyleri de var. Şunu al.
Aga bu sandık yeri yapılacak. Söyleyeyim ben. Taş sıkıntımız hiç olmasın ya. Çünkü bu taşları boş yere böyle kazmanla kazmak yerine şunu kazalım diye düşündüm ben. Şu odunları da atayım. Kendi canım arada üstünde gözüküyor. Demir fena kasmaya çalıştım ama kasabildim bu kadar. Ama şimdi size bir güzellik göstereceğim. Şunu at. Şu yaprakları şuraya atıyorduk. Buraya atıyordum. Atmıyoruz muyduk? Hatırlamıyorum şimdi. Şunu da at. İngilizce oynamazsanız bozuk çalışmaz. Bak şunu da açalım. Demirleri de bırakalım. Nuggetler. Sürprizim bu. Arkadaşlar deli gibi kasalım. Bakın. Buraya maden yeri gibi değişik bir şey yapmayı düşünüyorum. Bunlara da bakın. Bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. <laughs> Sürekli mesaj geliyor. Ben bir bildirimleri kapatayım. Heh. Arkadaşlar ben bunu böyle yapayım. Buradan bayağı maden elde edeceğiz. Görünüşe göre bakılırsa. Bir hızlandırma çekim yapacağım buraya. Bir dakika. Bunu iptal edip bir hızlandırma çekim geliyor ki.
Run.
Evet arkadaşlar. İzlediğiniz hızlandırma çekimini. Uf, çok zordu ya. Daha bir sürü çevrilecek var. Ya ben bunu video dışı mı yapayım ya da hızlandırma çekim mi? Size göstermiş olurum. Şunları redstone blok yap. Bu ne ya? Bayağı çok şey oldu. Şuradaki redstone'ları alacağım. Diyemiyorum. Şunu at. Şunu ver. Şunu elmas at. Elmas ağacı belki yapabiliriz. Büyük ihtimalle. Şunu at. At şöyle. Redstone blok. Ver şunları, ver ver ver. Ver şu demirleri koy.
Altınları da al. Ver altınları, koy altınları. Bırak şu bloğu. Ne ya, bayağı çok. Birazcık daha blok yapalım. Redstone blok sığmıyor yoksa. Arkadaşlar zamanla oyun belki sizde kasar bilmiyorum. Ben kasmasın diye bayağı uygulama sildim. Bu seriyi çok sevdim. Şuraya da maden yeri yapacağım. Demir ağacı bakın gördüğünüz gibi kendi yaprakları dökülmüş. Neyse bunu bugün uğraşmayacağız. Bakın gördüğünüz gibi. Bugün para işlerine gireceğiz. Bunun da ekran görüntüsünü alırım ben. Yine de şu ağacı toplayayım ben. Yer kaplamasın. Yani sunucuda da böyle değişik değişik şeyler atmayın. Az önce zaten bildirimlerde gördüğünüz gibi arkadaşım bana aramızı bozarsınız ha. Neyse bunları aldık. Şu demir parçalıklarını da versene be. Şu odunu da at. Ver şu crafting table'ı. Yap şu 23 şeyi. Ah. Elmas ağacı yapacağım. Elmas ağacı değil de altın ağacı belki bugün girişiriz ben. Koy şu demirleri. Bayağı çok demirimiz var. Şunu da at. Ha. Gereksiz her şeyi atalım. Mesela sen. Sonra gereksiz ne olabilir? Baltadan 2 tane ne alaka? Bu dursun. Kemikleri at. Görev kitabını at. Bakalım ne kadar enerjimiz kalmış. Abo enerji yiyorlar. Lan taş makinesi yemiş. Oha. Gidiyor enerji geri geliyor. Merak ediyorum ne kadar taş olmuş. Oha yani. Yakında ben bu taş sistemini durdururum bile. Enerjiyi yemiş de yemişler.
Şimdi arkadaşlar ben buraya yazdım. Draw a table yapacağız. Ne oldu Tuana? Tuana geldi. Vereceğim mi Tuana olta? Git o zaman. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen yapalım. Neymiş? Tuana yine bak diyorum. Gelecek sesi, oyun sesini kapat. Bu da video çekiyor. Video çekiyor. Neydi yazalım? C R V. Bir dakika yanlış yazdım. Gösterme yap. C A H ilk E E H. Şu arkadaşlar. Bakın bu lazım. 2 demir bloğu. Su kovası. Su kovamız hazır değil. Sıkıntı. Şuradan bir demir. Şuradan bir alalım. Bir de su kovası yapmak için yaprak alalım. Yaprak, yaprak. Yaprak. 4 tane mi? Fazla 4 tane. Şuraya at birkaç tane. Ha. Şimdi yapmak için demir blok. Tamam. Hallederiz. Demir blok. 2 taneydi. Bir tane de kova yapacağız. Kova. Suyu bekleyeceğiz. Ne yazık ki. Alayım şu suyu. Ay şeyi. Ha bu arada bari altın ağacını yapalım sizinle birlikte. Altın ağacı. Bize altın verecek. Altın yeter bence. Hah. Altın ağacından zaten sürekli çıkacağı için. Bas aga. Hah. Bir de elmas ağacı yapacağım. Çok güzel olur ha. Elmas ağacı içinde lapis ağacı. Lapis ağacı yok. Reston ağacı. Reston ağacından sonra elma lapis ağacı. Lapis ağacından sonra elmas ağacı. Aha. Oha bayağı toprağımız olmuş. Toprakları at şuraya. Hah, şu kadar yeter bize. 5 tane nugget altın. Şu altınları ver de altın yapalım.
Yap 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 yap. Bayağı altın lazım bize. Yap şu demirleri. Hayır yapma. Hayır. Tekrar yap. İki tane. Bir de lavlı olanı var doğru. Bir tane daha kova yap. Onu da yapacağız. Onu da bozduruyoruz sonra. Hadi su hazır olsun. Ha burada arkadaşlar bunlar modlar bozuk değil. Sadece bakın burada birleştiriyorsunuz. Burada ise göster hangisiydi. Ha, bakın bunların başlarını hazırlıyorsunuz böyle. Sonra da birleştiriyorsunuz öyle. Bayağı şey yaptık ha. Burada da ne yapılıyor? Tahmin edin. Buraya geliyorsunuz. Ha, burada mı oluyor bu? Burada ah, elmas bloğu tohumu. Bir elması ya. Harika sistemler var arkadaşlar burada. İlk birincisini yapalım. Şunu. Suyumuz olsun. Buradan diğerine bakalım biz de. Sol ve G. Sol ve G tamam. Yazalım. Ona da mı aynı şey lazımmış bakalım. Sol G. Yanlış mı yazdım diye. Ha sol. Ha. Sol değil miydi ya? Dur şuradan bakalım. En aşağıları. Ah, neredeyiz? Nerede, göster bana onu. Bakın bir sürü şey var. Uy uy uy. Şimdi bak farming çok güzel bir şey. Bir de ah vacuum hopper. Ben ne dedim? Neyi arıyordum? Ha. Bakın neredeydi o? Ha sal işte sal vage. İki tane de altın blok. Ha tamam yapalım. Altın blok yapalım. İki tane tamam hazır. Bunda para yapıyorsunuz. Nerede yapalım bunu? Altın tohumlar. Ya şeyler. Bence bu şey yakışır. Şöyle nasıl bir yere koysak. Şurayı bir kazıyım ben.
Burada para yapacağız. Gördüğünüz gibi koyuyorum coin. Nerede gözüküyor bu ya? Ha, items'te falan. Hadi suyumuz da hazır. Sudan olanı da yapalım. Video yine kaç dakikalık oldu? 17 dakikalık oldu. Hemen bitireceğim arkadaşlar. Başka çare yok. Bundan sonra çok uzun sürüyor. Bunu yap. Ha. Arkadaşlar bu çok güzel bir şey, bakın şimdi. Bu silah. Bir dakika, neden ateş etmiyor? Ha, gördüğünüz gibi adam karşıdakine şey atıyoruz. Taş fırlatıyor. Hiçbir şey harcamıyor da. Harika görenek. Yani şu altın ağaçlarını ek. Altını da at şuraya. Bugünlük bu kadar olacak arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Çok uzatmayalım. Bakın burada mıydı? Bakın satın alacağımız şeyler bakın. Hepsi ayrı ayrı gözüküyor. Ha, burada hepsi. 5 coin. Aha. Açlığımızı nasıl? Ha, bir tane zombi eti alacağım sizin için. Bir tane alalım. Şöyle şundan yapalım bir tane. Tuğan geldi. Zombi eti nerede? Ha. Bakın. Zombi eti aldım gördüğünüz gibi. Bakın buraya koyuyorum. Bir dakika nasıldı? Ha. Bakın koydum. Zamanla deri oluyor. Sonra ne alalım? Şu şeyden alacağım ama. Demir satın alabiliyoruz. Elmas satın alabiliyoruz. Ölmemek totemi. Oo, güzel. Ender incisi. Enderman mi işte neyse. Enchantlı elma. Oo, güzel güzel, her şey var. Bugünlük ne yazık ki bu kadar arkadaşlar. Bir dahakine şey yapacağız. Bir dahaki bölümde. Void yazalım. Heh. Otomatik maden üreten makine. Makine. Void'den yapacağız. Tabii ben bayağı kasılacağım demir. Bayağı kasılmam lazım. Brawl Stars neden atmıyorum? Vaktim olmuyor arkadaşlar yani. Vaktim var. Bunu çekmek istiyorum. Aslında onu da çekeceğiz. Merak etmeyin. Ha, bir de bunu yapmamız lazım. Neymiş? Şu. Aha, tamam. Arkadaşlar ben bir tane daha şey yapayım bundan. Enerji makinesi. Bakın size söyleyeyim. Nerede? Şundan yapayım bir tane daha. Çünkü bakın kaç enerji bitiyor. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olun. Like atın. Siz de neyse o şey topluluk sekmesinde 1000 abone ediyordu. 750 abone çekilişimiz var. Size güzellik yapın bu.
Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running.